Muğla Büyükşehir Belediyesi, yatağa bağımlı, yaşlı ve engelli bireylerin sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştırmak için sunduğu ücretsiz hasta nakil hizmeti ile vatandaşların yanında olmaya devam ediyor.
Alıyoruz.
İyi misin balım?
Aysun Gülhan. Memnunum. Annem 10 yıldır felçli. Yani olduğu süreçten beri ara ara ihtiyaç olunca çağırıyoruz. <laughs> Hasta daha konforlu gelip gidiyor. Yani memnunuz. Hastamızı işte kolay ve rahat şekilde getirip götürüyoruz. Götüremezdik çünkü felç hani ağırdı, hiç kıpırdamıyordu ilk zamanlar, hareket edemiyordu. O yüzden işte bu imkanı öğrendik. O günden beri ara ara ihtiyaç olunca gidip geliyoruz. Kurucularından ve çalışanlarından minnettarız. Teşekkür ederiz.